Çıkar o yüzündeki maskeyi de. Yüzleş benimle aşağılık herif. Beni yok etmeye çalışıyorsun. Kimsin?
Ben onun Kenan olduğundan şüpheleniyorum.
Saçmalık.
Biraz daha iyi misin?
İyiyim iyiyim. Odanın dışına çıkmak çok iyi geldi. Bu arada gerçekten çok teşekkür ederim. Tüm gece tuttum seni. Ela'ya da benim adıma çok teşekkür et. Çok anlayışlı davrandı.
Ben kalkayım artık. Geç oldu. İyi geceler. Sen otur, otur.
Teşekkürler her şey için.
Rahatına bak. İyi geceler.
İyi geceler.
Vallahi kızım bravo ya. Bu nasıl oyunculuk? Sen harcanıyorsun buralarda.
Sen bütün gece bizi mi dinledin gerçekten?
E dinledim tabii. Çok heyecanlıydı. Hatta dedim ki kendi kendime bunlar biraz sonra odaya gider, kapıyı kapatırlar falan.
Ne kadar pisliksin ya. <laughs> Ayrıca evlenmeden olmaz.
Tabii canım olmaz eminim.
Sen güven içinde olacaksın bir tanem. Sağlıklı olacaksın. Çok güzel bir hayatın olacak. Bunu almalarına asla izin vermeyeceğim. Bizi yok etmelerine asla izin vermeyeceğim. Sana söz veriyorum.
Sevgilim. Uyumadın mı?
Uyumadım.
Çok geç kaldım. Çok özür dilerim.
Evet. Çok geç kaldım Furkan. Neden? Dur ben söyleyeyim. Çünkü bugünkü Burcu mesain daha yeni bitti değil mi? Ama çok şükür. Bugün de atlattık. Geçmiş olsun hepimize, ne diyeyim ki? Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Sen farkında değil misin gerçekten?
Neyin?
Biz ne zaman bir şey yapacak olsak Burcu ile ilgili bir şey çıkıyor Furkan. Gerçekten farkında değil misin sen bunun?
Kasıtlı mı yapıyor yani sence?
Kasıtlı demiyorum. Ama ne tesadüftür ki bizle ilgili bir şey olduğu zaman her zaman bir şey çıkıyor. Tuhaf.
İyice bir toparlansınlar. Eve yerleşsinler. Her şey normale dönecek.
Tamam. Bakalım her şey normale dönüyor mu dönmüyor mu? Bizim zamanımız çok zaten değil mi?
Sen de mi uyumadın? Aklından atamıyorsun değil mi olanları?
Sen nasıl biliyor musun ki?
Bunları düşünmesi gereken kişi benim. Ben hiçbirinizin canının sıkılıp kaygılanmasını istemiyorum. Lütfen sen de canını sıkma artık. Bak her şey düzelecek. Söz veriyorum, bana güven.
Murat, ben sana güveniyorum. Ama yani benimle konuş...
Eğer bana güveniyorsan şu yastığa kafanı koyup güzelce uyumaya çalış. Lütfen.
Peki.
İyi geceler.
Sana da.
Bahsettiğin kişi benim kardeşim. Yani böyle bir şey olması mümkün değil.
Madem kardeşindim de bu yaşıma kadar niye kimse yoktu yanımda?
Ah, abi niye vuruyorsun?
Burası ana kucağı mı baba ocağı mı oğlum he? Burası kurtlar sofrası kurtlar. Burada adamı böyle okşarlar.
Ah, vurma abi.
Cezaevine girdim, dayak yemeden çıktım demezsin. Gerçi yatarın çok. Daha çok dayak yiyeceksin sen oğlum belli. Bu siftahın olsun.
Ah.
Baba katili seni, hayırsız evlat.
Ben düşe kalka öğrendim ayakta kalmayı. Şimdi düşme sırası sende. Bakalım sen kalkabilecek mi?
Arayın artık ya.
Murat Bey, çok özür dilerim efendim. Sizi şirkette zannettim. Havalandırmak için girmiştim.
Gerek yok Hatice Hanım.
Size kahvaltı getireyim mi? İster misiniz?
Yok yok, hiç hiçbir şey istemiyorum. Ee, Kenan uyandı mı?
Evet efendim, sabahtan işe gitti.
Tamam. Sonunda. Adresi ver. Nereyi söylersen oraya geleceğim.
Oho Murat Efendi, bizim tehdit senin için kuru gürültü galiba ha?
Madem o kadar ciddiysen o adresi ver.
Al göstereyim o zaman. Bir fotoğraf gelecek şimdi sana. Bak bakalım.